Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Arı Yayınları Atölyem kitabında değerlendirme testi yüz birin sorularıyla dersimize devam ediyoruz. Gençler ilk sorumuza dersimize başlamadan önce kanalıma abone olur ve videoları beğenirseniz çok sevinirim. Evet sevgili arkadaşlar, hazırsak ilk sorumuza dersimize başlayalım. Görseldeki bir tüp üç bölümden oluşmaktadır. Birinci ve üçüncü bölümlerin yüksekliği görselde verilen tüpün ikinci bölümü silindir şeklinde olup yarıçapı on birim ve hacmi dokuz bin birim küptür gençler. Dolap içinde dolabın üst e, kenarına değmeden yerleştirilen bu tüpe göre dolabın yüksekliği tam sayı olarak en az kaç birimdir diyor gençler. Bakın burada dolabın üstünde bir, e, bir miktar gençler boşluk olduğunu unutmayalım. O halde gençler öncelikle küpün hacminden yola çıkacak olursak hacmi gençler dokuz bin birim küptü. Hacmi biliyorsunuz V harfiyle gösteriyorduk. E, pi r kare çarpı yükseklikte hacim veriyordum. Gençler buradan düzenlersek pi yerine üç yazdım. E, yarıçapımız gençler ondu. onun karesi çarpı yüksekliği bilmiyorum ve sonucu dokuz bine eşitti. Buradan üç çarpı onun karesi yüz yapar. O halde üç yüz çarpı h eşittir dokuz bin ise yükseklik gençler buradan dokuz bini üç yüze böleriz. Şöyle sıfırlar sadeleşir. doksanı üçe bölersek yükseklik otuz santimetredir. Gençler bakın ikinci e, küpün gençler e, ikinci bölümü yani buradaki silindirin yüksekliği otuz birim gençler. Bunu birim olarak yazalım. Santimetre değil gençler. Peki soru işaretiyle gösterilen yer için gençler lütfen dikkat edelim. E, üst tarafta gençler bir kısım boşluk vardı. O halde soru işaretleyeceğim. otuz artı on artı ikiden kırk iki birim yapar gençler. E, bir de gençler bakın üstte bir miktarda boşluk olduğu için buna bir ekleriz gençler en az dediği için. O halde kırk bir, kırk iki artı birden en az kırk üç birim olur deriz gençler. Ve kırk üç yanıtını Denizli seçeneğinde işaretleriz. Gençler dikkat edelim. Eğer D, değmiş olsaydı gençler kırk iki olurdu. Değmeden yerleştirildiği için mutlaka birazcık boşluk olacak diyoruz. Ve en az istediği için de kırk iki bir arttırarak kırk üç yazıyoruz. Evet, ikinci sorumuzda görselde verilen krem kutusu silindir şeklinde kapak ve silindir şeklinde tam dolu krem bölümünden oluşmaktadır. Bu bölümlerden taban yarıçapları aynı ve on santimetre olduğuna göre krem konulan bölümün hacmi e, kapak e, bölümün hacminden kaç santimetre küp fazladır diyor. Gençler burada tamamı yüksekliğimiz on beşti. iki santimetresi gençler kapağın yüksekliği ise o halde krem bölümünün yüksekliği on üçtür.
Burada kremin gençler öncelikle hacmine bakalım. Krem için hacim için gençler pi çarpı r kare çarpı yükseklik diye üç çarpı yarıçap gençler ondu. onun karesi yükseklik on üç, düzenlersem üç çarpı yüz çarpı on üçten on üç ile üçü çarpıyorum. otuz dokuz, yüz ile çarparsak üç bin dokuz yüz santimetre küp gençler. Kapağın e, hacmine bakalım. Şöyle kapak diyorum. Kapağın yüksekliği iki arkadaşlar. Yarıçapı aynıydı. O halde üç çarpı onun karesi çarpı iki dersek üç çarpı yüz çarpı ikiden üç kere iki altı, yüz ile çarparsak da altı yüz santimetre küptür. Gençler e, ne kadar fazladır dedi. O halde bakın üç bin dokuz yüzden altı yüzü çıkaracağım. Ve aradaki farkın üç bin üç yüz santimetre küp olduğunu söyleriz gençler. Evet, üç bin üç yüz yanıtını evet, A seçeneğinde işaretleriz. Üçüncü sorumuzda silindir şeklindeki benzin deposunun çap uzunluğu ile yüksekliği görsel üzerinde verilmiştir. Buna göre ekranda gösterilen depodaki benzin miktarı kaç litredir diyor. Gençler bir litrenin de bir desimetre küpe eşit olduğunu söylüyor. E şimdi işlem kolay olsun diye gençler santimetreleri hem çap uzunluğu hem de yükseklik santimetre olarak verilmiş. Bunlardan gençler şöyle birer sıfır silerek desimetreyi çevirelim gençler. Desimetre üzerinden gidersek desimetre küpü buluruz, yani litreyi buluruz. O halde dört yüz santimetre kırk desimetredir. yüz santimetre de on desimetredir diyoruz. Burada yarı çapımız gençler beş desimetre olur. O halde hacim pi r kare çarpı yüksekliktir. Pi yerine üç yazdım. Yarıçap gençler beşin karesi, yükseklik de kırktı. Buradan gençler üç çarpı yirmi beş çarpı kırk dersek üç kere yirmi beş yetmiş beş yapar. yetmiş beşi kırk ile çarparsam üç bin desimetre küptür. Gençler üç bin desimetre küp de üç bin litreye eşittir. bir desimetre küp bir litreydi. Hadi üç bin yanıtı da sorumuzun doğru yanıtıdır ve Denizli seçeneği de doğru yanıttır deriz. E, silindir şeklindeki mavi ve kırmızı renkli oksijen tüplerinden bir mavi e, renkli tüpün hacmi bir kırmızı renkli tüpün hacminin yarısı kadardır. Mavi renkli tüpün yarı çapı on birim ve yüksekliği yirmi birim olduğuna göre görseldeki kadar tüplerin içinde bulunan toplam gaz miktarı kaç birim küptür diyor. Arkadaşlar öncelikle mavinin bir tanesinin hacmine bakalım.
Yarıçap ondu gençler. Yükseklik yirmi idi. Pi yerine üç yazdım. üç çarpı yarıçapın karesi çarpı yükseklik deriz. R kare çarpı yükseklikten gençler. O halde düzenlersek üç çarpı yüz çarpı yirmiden üç kere yirmi altmış, yüzde çarparsak altı bin santimetre küp. altı bin birim küp gençler. Ee, sevgili gençler birim küp olarak yazalım bir. Mavi tüplerden sevgili arkadaşlar, mavi tüplerden bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane var. Ee, o halde arkadaşlar mavi tüplerin toplamı dokuz çarpı altı binden elli dört bin birim küp gençler. E, kırmızı tüple, tüplere baktığımız zaman bu da gençler üç, altı, dokuz tane. Eksiden dokuzar tane var. E, kırmızı tüp gençler mavi tüpün iki katıydı. O halde kırmızının da gençler toplamı aslında elli dört binin iki katıdır. O halde iki çarpı elli dört bin diyebilirim direkt. iki ile elli dört bini çarparsak da yüz sekiz bin. Gençler ikisinin toplamı elli dört bin artı yüz sekiz binden yüz altmış iki bin birim küptür. Üstü ifade olarak verildiği için gençler bakın şöyle bakalım. yüz altmış ikiyi yazıp gençler üç tane sıfırda on üzeri üç olarak yazabiliriz. yüz altmış iki çarpı on üzeri üç birim küp olur sorumuzun yanıtı. Evet, bu cevabı gördüğünüz gibi A seçeneğinde işaretleriz. Evet gençler şöyle beşinci sorumuzda bir otele ait silindir şeklindeki çorba kazanı ve yüksekliği görsel üzerinde verilmiştir. Bu kazandaki çorbanın tamamı her biri sıfır tam onda beş litre çorba alan kaselere doldurulacaktır. Taban yapı yirmi, e, taban yarıçapı yirmi santimetre olduğuna göre çorbanın tamamı kullanılarak en fazla kaç kase çorba elde edilir diyor. Gençler dikkat edersek e, bir litre arkadaşlar bir litre bir desimetre küptü. Daha önceki sorumuzda da hatırlamıştık. O halde biz bunu desimetre küp olarak hesaplarsak gençler litreye çok daha rahat çeviririz. Yükseklik seksen santimetreydi. Bu sekiz desimetre yapar. Yarıçapta gençler yirmi santimetreydi. Bu da iki desimetre yapar. O halde kazan hacmi için gençler I çarpı R kare çarpı yükseklik dersek üç çarpı ikinin karesi gençler çarpı yükseklikten üç çarpı dört çarpı sekiz, üç kere dört on iki, on iki ile sekiz çarparsak doksan altı desimetre küptür.
Aynı zamanda bu gençler doksan altı litre eşittir. Şimdi her bir kase sevgili gençler sıfır tam onda beş alıyorsa o halde doksan altıyı sıfır tam onda beşe böleriz. E bunu da şöyle yapalım gençler. doksan altı bölü bir bölü iki dersem doksan altıyı aynen yazdım. iki bölü bir olarak ters çevirip çarparsam doksan altıyı iki ile çarpıyorum. yüz doksan iki tane gençler yarım litrelik evet kaselerden dolar deriz. yüz doksan iki yanıtını da Bolu seçeneğinde işaretleriz. Evet gençler. Silindir şeklindeki bir mumun çap uzunluğu ve yüksekliği görsel üzerinde verilmiştir. Yani çapı verildiyse yarıçapı beş santimetre diyelim. Bu mum on, on dakika boyunca aralıksız yandığında hacminin yirmi beşte biri kadar erimektedir. Buna göre otuz dakika boyunca aralıksız yanan bütün mumdan geriye kaç santimetre küplük mum kalır diye soruyor. Gençler öncelikle hacmi hesaplarsam bir r kare çarpı yükseklikten üç çarpı yarıçap beşin karesi gençler. Yükseklik dersek üç çarpı yirmi beş çarpı otuz gençler üç ile otuzu çarparsak doksan, doksanı yirmi beş ile çarparsak da iki bin iki yüz elli santimetre küp. Küpün hacmi. E bunun gençler bir on dakikada yirmi beşte biri kadar eriyor. O halde iki bin ellinin yirmi beşte birini bulmak için bir bölü yirmi beşe çarpıyorum. Gençler şöyle yirmi beşe böldüm bir. Evet, iki bin iki yüz elli yirmi beşe bölersem doksan yapar gençler. O halde doksan santimetre küp gençler on dakikada eriyor. Gençler on dakikada doksan santimetre küp eriyorsa otuz dakikada üç katı erir gençler. O halde doksanın üç katı iki yüz yetmiş santimetre küp erir diyoruz. Gençler o halde iki bin iki yüz elliden iki yüz yetmişi çıkartırsam geriye bin dokuz yüz seksen santimetre küp kalır deriz ve bin dokuz yüz seksen yanıtını evet, Denizli seçeneğinde işaretleriz. Evet gençler, dikdörtgenler prizma şeklindeki pilin ayrıt uzunlukları ile silindir şeklindeki pilin taban çapı ve yüksekliği görsel üzerinde verilmiştir. E buna göre pillerin e, hacimleri oranı hangisi olabilir demiş. Gençler öncelikle şu dikdörtgenler prizmasının hacmine bakalım. Buraya bir, buraya iki dersem üç e, farklı ayrıtı çarparız gençler hacim için. Hacmi V ile gösterdim. bir çarpı dört çarpı altıdan yirmi dört santimetre küptür. İkinci gençler silindir şeklindeydi. Bunun hacmi için bir kare çarpı yükseklikti. Bakın yarıçap gençler buradan iki. Bir yerine üç aldım. Yarıçap ikinin karesi.
Çarpı yükseklik dersek üç çarpı dört çarpı yediden üç kere dört on iki, on iki ile yedi çarparsak da seksen dört santimetre küptür. Şimdi hacimler oranı dediği için gençler bakın zaten e, basit kesir şeklinde yazılmış. O halde küçük olanı pay kısmına yazalım. Olanı paydaya yazıyorum. E, bunu gençler on iki ile sadeleştirirsem iki bölü yedi olur. Hacimleri oranı diyoruz. Gençler e, iki bölü yediyi göremeseydik e, payla payda yer değiştirirdi. yedi bölü iki de olabilirdi sorumuzun yanıtı. Evet, sekizinci ve son sorumuza geçelim. Silindir şeklindeki bir asfalt presleme aracının yüksekliği ile çap uzunluğu görselde verilmiştir. Buna göre bu araç yolun doksan altı birim karelik kısmını en az kaç tam, e, kaç tam tur atarak presleyebilir diyor. İşte bakın burada silindir şeklindeki bu aracın gençler e, buradaki gençler yan yüzeyi kadar ne yapması gerekir gençler? Preslemesi gerekir. Yani yan yüzey alanı kadar gençler. O halde öncelikle şu dikdörtgen şeklinde açılımını çizelim. Yarıçapı gençler burada. Çap uzunluğu iki ise gençler yarıçap uzunluğu birdir. Yükseklik dörttür. Yan yüzey alanı bulacağız gençler. O halde yan yüzey alanı için alan eşittir diyorum. E, sevgili gençler bakın burası bir ise şurası iki çarpı bir çarpı R'de iki çarpı üç çarpı birden burası altıdır. O halde alanı dört çarpı altıdan yirmi dört birim karedir. Bunun alanı gençler yirmi dört birim kare. O halde toplamda doksan altı birim karelik yer e, presleyecektik. doksan altıyı yirmi dörde bölersek dört tur atar diyoruz gençler. dört tur yanıtında Bolu seçeneğinde işaretliyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, bu sorumuzda da dersimi burada bitiriyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.